Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter SETEİNMEİER, Ramazan Bayramı vesilesiyle Almanya'daki Müslümanlara yönelik kutlama mesajı yayımladı. Ülkedeki Müslüman ailelerin Ramazan'ı tevekkül ve tefekkür içinde geçirdiklerini ve şimdi de bayram kutlayacaklarını belirten SETEİNMEİER şunları kaydetti. Ramazan ayının sonundaki bayram ülkemizdeki en büyük dini bayramlardan biridir. Birçok topluluğun bu yılda insanları oruçlarını halka açık bir şekilde açmaya davet etmesinden memnuniyet duyuyorum. Umuyorum ki diğer inançlara mensup ya da inanmayan pek çok kişi İslam'ın en büyük bayramından birisini tanıma ve Müslümanlarla konuşma fırsatını değerlendirecektir. Çeşitlilik içeren toplumumuzda birbirimize ne kadar çok merak, açıklık ve saygıyla yaklaşırsak farklı olanın bir arada yaşaması o kadar iyi olacaktır. Bunun aynı zamanda paylaşma bayramı ve insanlık kutlaması olduğuna işaret eden Cumhurbaşkanı SETEİNMEİER, Ramazan ayının sonunda Müslümanlar geleneksel olarak fıtır sadakası verirler. Yoksullara ve muhtaçlara bağışlarda bulunurlar. Özellikle geçtiğimiz aylarda Türkiye'de meydana gelen ve Suriye'yi de etkileyen korkunç depremin ardından Almanya'dan sayısız Müslüman, İslami cemaat ve kuruluş, afet bölgesindeki insanlara bağış ve yardım kampanyalarıyla destek oldu ve olmaya da devam ediyor. Tüm yardımseverlere en içten teşekkürlerimi sunuyorum ifadelerine yer verdi. SETEİNMEİER, Ekim 2022'de hayatını kaybeden Solingen faciasında 5 aile ferdini yitiren Barış Elçisi Mevlüde Genç'in "Allah bana kalbimde dostluk ve kardeşlik duygusu veriyor. Bu şekilde teselli bulabiliyor ve diğer insanlara sevgi gösterebiliyorum" şeklindeki sözlerini hatırlatarak ailede, arkadaş çevresinde, toplumda ve sınırların ötesinde diğer insanlarla dostluk ve kardeşlik içerisinde bağlı hissetmenin önemini vurguladı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya Eğitim Bakanlığı, Müslümanlardan gelen tepkiler üzerine Ramazan Bayramı gününe ertelenen lise bitirme sınavlarına Müslüman öğrencilerin katılmayabileceğini bildirdi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan bakanlık, bir internet problemi dolayısıyla Ramazan Bayramı'nı ertelediği sınavlara girmek istemeyen Müslüman öğrencilerin 9 Mayıs 2023 tarihindeki telafi sınavlarına katılabileceklerini açıkladı. Bakanlık, Müslüman öğrencilerin 9 Mayıs'taki telafi sınavlarına katılabilmeleri için önceden okul idaresiyle görüşerek onay almalarını istedi. Onay almayan öğrenciler sınava girmemiş kabul edilecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir belediye ilk kez Ramazan Bayramı'nın birinci gününde resmi tatil yapma kararı aldı. Karar Müslümanlar tarafından sevinçle karşılandı. Michigan'daki Dearborn kentinin Müslüman asıllı belediye başkanı Hamud, yerel medyaya verdiği demeçte ilk defa bir belediye Ramazan Bayramı'nı tatil ilan ediyor ve sizin inancınız da diğerleri gibi resmen tanınmış oluyor. Sanırım bu çok büyük bir önem arz ediyor diye konuştu. 2021 yılında seçilerek Dearborn'un ilk Müslüman belediye başkanı olan Lübnan asıllı Hamud, Müslüman toplumunun bu bayramda ilk defa doğup büyüdüğü bu şehrin bir parçası olduğunu hissedeceğini ifade etti.
Alınan kararla ABD'de ilk kez bir belediyenin tüm çalışanları Ramazan Bayramı'nın ilk günü ücretli izin yapma hakkına sahip olurken 21 Nisan Cuma günü şehirde belediye binasıyla birlikte mahkeme ve kütüphaneler gibi resmi kurumların da kapalı olacağı belirtildi. Ayrıca bayramın ikinci gününde belediyenin himayesinde ücretsiz Ramazan Bayramı Festivali düzenleneceği duyuruldu. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un eşi Ernst'in Brandenburg Eyaleti Eğitim Bakanlığı görevinden istifa ettiği açıklandı. Brandenburg Eyalet Hükümeti Sözcü Yardımcısı Eva Jobst yaptığı açıklamada Ernst'in istifasını Brandenburg Eyaleti Başbakanı Woidke'ye sunduğunu, Başbakanın da Ernst'in istifasını kabul ettiğini belirtti. Hükümet Sözcü Yardımcısı Ernst'in yerine Bakanlık Müsteşarı Stefan Freiberg'in getirileceği bilgisini paylaştı. Ernst'in istifa sebebine ilişkin açıklama yapılmazken ülke basınında Ernst'in son dönemde eyalet hükümetinde yer alan koalisyon partileri tarafından eleştirildiği aktarıldı. Başbakan Olaf Scholz ile 1998 yılında evlenen Ernst, 2017 yılından beri Brandenburg Eyaleti Eğitim Bakanlığı görevini yürütüyordu. Ernst 1997-2011 Hamburg Eyalet Meclisi Milletvekilliği, 2014-2017 yıllarında Schleswig-Holstein Eyaleti Eğitim Bakanlığı yapmıştı. Avusturya İdare Mahkemesi iş görüşmesinde başörtüsüne yönelik sorular sorulmasının ayrımcılık olduğuna hükmetti. Başkent Viyana'da Müslüman bir kadın anaokulunda asistanlık yaptıktan sonra daha üst bir konum için gerçekleştirdiği iş başvurusuna ilişkin mülakatta başörtüsüne yönelik soru ve olumsuz yorumlara maruz kalması sebebiyle konuyu mahkemeye taşıdı. Viyana Bölge İdare Mahkemesi, anaokulu yetkililerinin iş görüşmesi esnasında başörtüsüne ilişkin sorular yöneltmesi ve yorumlarda bulunmasının ayrımcılık olduğuna hükmederek mağdura 2000 euro tazminat ödenmesine karar verdi. Mahkeme bir iş başvurusunda sıklıkla ve rahatsız edici bir şekilde başörtüsüne yönelik sorular sorulmasına yer yoktur değerlendirmesinde bulundu. Irkçılık karşıtı çalışma ve sivil tepki ile Avusturya Müslümanlar için Dokümantasyon ve Danışmanlık Merkezi olayın mahkemeye taşınmasında mağdura yardımcı oldu. Yapılan açıklamada verdiği kararla mahkemenin bu yaklaşımının cinsiyet ve dine dayalı ayrımcılığa yol açtığı değerlendirmesinde bulunduğuna işaret edildi. Açıklamada olay esnasında 19 yaşında olan Müslüman kadının anaokulunda asistanlık yaptıktan sonra daha üst konumda görev almak için başvurduğu, karşı tarafın ötekileştirircesine sıklıkla başörtüsüne yönelik sorular yönelttiği ve bu iş için başını açmasının daha iyi olacağı yönünde yorumlarda bulunduğu bilgisi paylaşıldı. Feyenoord forması giyen milli futbolcu Orkun Kökçü, takım arkadaşları ile birlikte HOLLANDA ekibinin stadında Rotterdamlı vatandaşlarla iftar yemeğinde bir araya geldi. İftar programında 100'e yakın Rotterdamlı vatandaş ağırlandı. Organizasyonun ardından HOLLANDA ekibinin resmi internet sitesine konuşan Orkun Kökçü, fikir 2 hafta önce Osama ve Muhammed'in aklına geldi. Kulüp bunu hemen benimsedi ve çok hızlı bir şekilde ayarladı. Her şey çok iyi görünüyor ifadelerini kullandı.
Kırmızı Beyazlı Kulübün internet sitesinden yapılan açıklamada iftar yemeğinden önce misafirlerle stat turu yapıldı ve yaklaşan Ramazan Bayramı'nın da kutlandığı belirtildi. Avrupalı Türklerin en çok kullandığı ve Türkiye'nin Avrupa'ya açılan karayolu sınır kapıları olan İpsala, Pazarkule, KAPIKULE ve Hamzabeyli sınır kapılarında yapılan pasaport kontrolünün teknolojik olanaklarla desteklenmediğinden hem Türkiye'ye girişte hem de Türkiye'den çıkışta uzun kuyruklar oluşuyor. Karayoluyla Türkiye'den dönüşlerde Avrupalı Türklerin en çok kullandığı Kapıkule Gümrük Kapısı'nda yeni uygulama başlatıldı. Yeni alınan güvenlik uygulamasına göre Türkiye'den araçlarıyla çıkış yapan herkesin arabadan inip yüz tanıma sistemine girmesi gerekiyor. Pasaport kontrolü yapılan polis memurlarının bulunduğu kulübenin dışına bir kamera konulmuş, pasaport kontrol kulübesinin öne gelen araçtaki bütün yolcuların birer birer araçtan inip kameranın karşısına geçmeleri gerekiyor. Pasaport kontrolüne ek olarak pasaport sahibinin elektronik yüz taraması da yapılıyor. Böylece pasaportu ibraz eden ile pasaportun adına düzenlendiği kişinin aynı kişi olup olmadığı kontrol ediliyor. Her ne kadar bu yenilik Türkiye'nin güvenliği açısından daha iyi olsa da özellikle Avrupalı Türklerin yoğun olduğu yaz döneminde birçok gecikme ve yoğunluğa sebep olacak gibi gözüküyor. Yurt dışında yaşayan ve üniversitelerin mühendislik fakültelerinde lisans, yüksek lisans veya doktora programlarında öğrenim gören veya bu bölümlerden yeni mezun olan gençler için açılan Sky Global Türk Staj Programı için başvuru süresi başladı. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi İşbirliği ile oluşturulan staj programında yurt dışında yaşayan gençlerimizin mühendislik ve teknoloji alanında tecrübe kazanmaları hedefleniyor. Katılımcılara sağlanacak imkanlar nelerdir? Başvurular kapsamında yapılacak olan değerlendirme sonucunda programa katılmaya hak kazanan katılımcıların staj süresince Ankara'da konaklama imkanı sağlanacak. Konaklama yeri ile staj yeri arasındaki ulaşım imkanı sağlanacak. Katılımcılara gidiş ve dönüş olmak üzere toplam 150 euroya kadar uçak bileti desteği sağlanacak. Günlük ücret ve kahvaltı, öğle ve akşam yemeği imkanı sunulacak. Program esnasında YTB tarafından sosyal ve kültürel programlar düzenlenecek. Başvuru şartları nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, çifte vatandaş, mavi kart sahibi olmak veya mavi kart sahibi olmaya hakkı olmak. Üniversitelerin mühendislik fakültelerinde lisans, yüksek lisans veya doktora programlarında öğrenim görüyor olmak. Yurt dışında ikamet ediyor olmak. 18 ila 35 yaş arasında olmak. Program ne zaman gerçekleştirilecek? Staj tarihleri bu yıl 17 Temmuz ile 17 Ağustos tarihleri arasında birinci grup, 21 Ağustos ile 21 Eylül tarihleri arasında ikinci grup olarak düzenlenmiştir. Adayların iki farklı dönemden oluşan staj tarihlerinden birini başvuru ekranından seçmeleri gerekiyor.
Karaman'ın Kazım Karabekir ilçesinde bulunan Lale Bahçesi 15 Nisan'dan itibaren ziyaretçilerini ağırlıyor. Hollanda'da uzun süre lale soğanı üretiminde çalışan Latif Ateş, Türkiye'ye kesin dönüş yaptıktan sonra 2015'te doğup büyüdüğü köyünde babadan kalan tarlalarında lale soğanı üretmeye karar verdi. Lalelerin açmasıyla yeryüzündeki bir gökkuşağını andıran 50 dekarlık bahçeyi her yıl binlerce kişi ziyaret ediyor. Lale Bahçesi bu yılda 15 Nisan'dan itibaren ziyaretçilere kapılarını açtı. Atlas Lale firmasının yöneticisi Merve Ateş yaptığı açıklamada 2015 yılında babası Latif Ateş tarafından kurulan firmalarının ilk hasadını 2016 yılında yaptıklarını söyledi. O yıldan bu yana soğanlı süs bitkileri üretim yaptıklarını ifade eden Ateş, 2023'e geldiğimizde burada 50 dekar, başka bir yerde de 10 dekar üretimimiz var. Üretim çeşitliliğini artırmak gibi bir hedefimiz var. Her sene planlı olarak üretimimizi artırıyoruz. Ar-Ge çalışmalarımız düzenli olarak devam ediyor diye konuştu. Lale soğanı üretiminin bölgeye ekonomik katkısı yanında Karaman'ın turizmine de katkı sağladığını dile getiren Ateş konuşmasını şöyle sürdürdü. Köyümüz ve ilçemiz lale üretiminden sonra oldukça tanınmaya başladı. Lale soğanları açtığında bahçemize insanlar bireysel olarak turlar aracılığıyla gelip gidiyorlar. Bunun yanında fotoğraf sanatçıları çok fazla ilgi gösteriyor. Geçen sene ülkemizde bu kadar büyük lale bahçesi bizim bahçemizde. Yaptığımız araştırmalarda da bu yılda görsel güzellik sunan en büyük bahçe bizim. Turlar arayıp bilgi alıyorlar. Bu yıl 15 Nisan'dan sonra lale bahçemiz ziyaretçilerine kapılarını açtı. Tahminen 10 gün bahçemiz açık olacak. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği UMRE Organizasyonu ile kutsal topraklara giden kafile geri döndü. Karşılamada umrecilere birer gül takdim edildi. 2 haftalık tatili değerlendirmek için kutsal topraklara giden umrecileri Düsseldorf Havalimanı'ndan Düsseldorf DİTİB Bölge Birliği Yönetiminden Erhan Akyol ile birlikte Umre'ye gidenlerin yakınları karşıladı. UMRE ibadetlerini sorunsuz bir şekilde tamamlayarak Almanya'ya dönmenin mutluluğunu yaşarken kendileri güllerle karşılanan umreciler DİTİB'e teşekkür etti. Aileleriyle kucaklaşan umreciler zaman zaman duygusal anlar yaşadı. Güzel bir umre yaptıklarını belirten DİTİB Düsseldorf UMRE Kafilesi Grup Görevlisi Güneş Yarız, özellikle tatil olması sebebiyle umrecilerimizin çoğunluğu gençlerdendi. Gençlerimiz güzel bir umre yapmanın sevinciyle Almanya'ya döndü. Ülkemizde meydana gelen depremde vefat eden ve yaralanan kardeşlerimiz için dua ettik. Rabbimiz tüm insanlığı her türlü kazalardan ve belalardan muhafaza eylesin dedi. Güllerle umrecileri karşılayan Düsseldorf DİTİB Bölge Birliği Yönetiminden Erhan Akyol da hoş geldiniz diyerek Rabbim umremizi mebrur, sayımızı meşkur ve ibadetlerimizi makbul, dualarımızı kabul eylesin duasında bulundu.
Almanya'nın Berlin şehrinde yaşayan ve ikinci iş olarak taksicilik yapan 49 yaşındaki Samsunlu Mustafa Akan'ın boğazını keserek öldüren zanlı hakkında yeni bilgiler paylaşıldı. Almanya Devlet Demiryolları'nda çalışan ve ek iş olarak taksicilik yapan iki çocuk babası Mustafa Akan, 6 Nisan'da taksi durağına 7 kilometre mesafede villaların olduğu Grünwald semtinde aracının yanında bıçakla yaralanmış halde bulundu. Ancak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Polis tarafından başlatılan aramada katil zanlısı ülkenin kuzeyindeki Schleswig-Holstein eyaletinde yakalanarak tutuklandı. Zanlının ifadesine yönelik henüz net bir açıklama yapılmadı. Cinayetin yol parası sebebiyle çıkan bir tartışma sonucu işlendiği üzerinde duruluyor. Basındaki haberlerde Tunus asıllı 24 yaşındaki zanlının Belçika'da da birlikte olduğu kişiyi öldürdüğü iddiasıyla arandığı belirtildi. Elde edilen bilgilere göre Belçika makamları ülkede işlediği cinayetten yargılamak üzere yakalanan şahsın iadesini talep etti. Şahsın tutuklu bulunduğu Köln kenti Başsavcılığı ise Belçika'dan gelen iade talebinin değerlendirilebilmesi için öncelikle Berlin Savcılığı'nın iddialarının açıklığa kavuşturulması gerektiği şeklinde bir açıklama yaptı. Taksici Akan'ın cenaze namazı ise Perşembe günü Şehitlik Camii'nde kılındı. Cenaze namazına Akan'ın yakınlarının yanı sıra çok sayıda Türk ve Alman taksici ile Berlin Başkonsolosu Rıfkı Olgun Yücekök katıldı. Namazın ardından konuşan Akan'ın babası Şemsettin Akan, bunun sadece kendi oğlunun davası olmadığını, bütün taksicilerin davası olduğunu belirterek İçişleri Bakanlığı'nın bu konuda artık çözüm üretmesi gerektiğini söyledi.